Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda bütünün hayrı neden önemli diyeceğiz. Aslında o kadar enteresan ki her gün kullandığımız kelimeler. Yani bunu etrafımızdan da çok duyuyoruz. Bütünün hayrı için veya Allah için ne yaptım? Allah için ne yaptın deyince yani Allah'ın bize hiçbir surette ihtiyacı yok. Bizim Allah'ın ne olduğunu kavramamıza ve onunla ilgili önce kendimiz sonra bütünün hayrına ne yapmamız gerektiğine dair farkındalık kazanmamıza ihtiyacımız var. Ve dolayısıyla bütün bunları yaptığımız zaman kendimize ilk önce hakikaten iyilik yapmış oluyoruz. Her konuda bedenimize olsun, zihnimize olsun ve en önemlisi ruhumuza bir faydamızın dokunmuş olması gerekiyor bunları yaptığımız zaman. Dolayısıyla bütünün hayrına ne yaptım? Bunu anlamamız için aslında tüm evrenin bir bütün olduğunu fark etmemiz lazım. Madde dünyasından baktığımızda değil, yani beş duyumuzla algıladığımız o madde dünyası bütün görünmüyor. Her şey ayrı ayrı ve dolayısıyla hele ki bizim bir egomuz var, kendimizi çok ayrı, çok farklı görüyoruz ve her şeyi çaktırmadan kendimiz için yapmaya çalışıyoruz. O zaman sanki çok daha kendimiz için faydalı bir şey yapıyoruz. Bir tık öne geçiyoruz ondan, bundan, şundan, bütünden. Halbuki öyle bir şey yok. Biz de dahil olmak üzere her şey o bütünün bir parçası. Fakat bunu bırakın bu tip tüm evreni kavramayı ve o evrendeki bütünlük iyi olduğu sürece bizim de dolayısıyla iyi olacağımızı parça parça da ele alabiliriz. Yani madde dünyasında da bütünü ele alabiliriz. Nasıl? Kendimiz bir ferdiz ama bir ailemiz var, bütün. Aile bütün olarak iyi olduğu takdirde zaten biz iyi bir ailede mutlu olarak yaşarız. Sağlıklı, sıhhatli olarak yaşarız. Veyahut da bir partiyi düşünün. Ben şu sıra en çok bunu görüyorum. Yani ister CHP'si, ister AK Partisi, ister MHP'si. İnanın hakikaten siyasetçilere de yani ne diyeyim, siyasetçi diyemiyorum zaten. İnsanlara, insanların çoğu ve bunların da en uyanıkları siyasetçi olmaya, en menfaatçileri siyasetçi olmaya çalışıyor. Onları gördüğün zaman çok nadirdir belki vatan millet için bir şey yapmaya çalışan. Çok nadirdir. Geneli bakıyorsun kendi için çalışıyor. Partinin bütünlüğünü düşünmüyor, değil ülkenin bütünlüğünü düşünecek. Ülke zaten bütün olarak İyi olduğu takdirde her konuda, ekonomik olarak, sanatsal olarak, bütün iyi olduğu zaman sen orada çok daha rahat, çok daha güzel, çok daha ferah bir hayat yaşarsın. Dolayısıyla aslında hepimiz fikrimiz, zikrimiz ne olursa olsun ülkemizin bir vatandaş olarak çok daha iyi olması için çalışmamız gerekiyor. Hangi parti olursa olsun, evet böyle böyle olursa daha iyi olur diyen olabilir veya hayır bu yoldan gidersek daha iyi olan olur diyen olabilir. Ama bunların gittiği yolun vatanın, yani bütünün hayrına olması gerekiyor. Bunu düşünen var mı? Hayır. İşte görüyorsunuz. Yani bölüyorlar insanları. İnsan bölünmez bir kere. İnsanları böldüler. Kimi Kürt Türk diye böldü. Hele şimdi muazzam bir bölünüş var. İşte güya Müslümanlar, neyse Müslümanlık, Müslümanım diyenlerin Müslümanlığı anladığını da daha görmedim ya, neyse. Geçelim. Geçelim onları. Sadece Müslümanlık değil zaten. Bütün dinler. Bütün dinlere aidiyet hissiyle bağlı olan kişilerin özden hiçbir şey anlamadığı besbelli. Ki dünya bu halde. Yoksa bu kadar çok, yani neredeyse %90'ı bir şekilde dindar. Müslüman, Yahudi, Hristiyan, şu bu bir sürü din var. Kardeşim hepiniz dindarsınız da niye dünya bu halde? Demek ki bir şeyleri yanlış farkındasınız veya yanlış yapıyorsunuz veyahut henüz onları sadece göstermelik olarak kullanıyorsunuz. Dolayısıyla eğer bir vatan olarak biz dinli dinsiz diye bölündüysek, dinlinin ekonomik durumu farklı da şu an bu kadar muazzam ekmek almış, dünyanın parasına gidiyor. Geçen gün haberlerde gördüm, tek erik. Şimdi hepsi turfanda ya, yeni çıkıyormuş. Tek yeşil erik 100 liraya, 101 adet, yani 10 gramı falan değil. İnanamadım, yanlış mı görüyorum diye haberlere baktım. Yani hadi bırakın tek erik, sonradan yersiniz gene de kaç lira olacaktır ama bütün zaten sebzesi meyvesi her şey aldı başına gitti. Yani o da başka bir olay ya. Yani çöp diksen orada yeşerecek olan bu bereketli topraklar, üç tarafı denizle çevrili, coğrafyası harika olan bu ülkede eğer biz hala bütün yiyeceklerimizi dışarıdan alıyorsak yuh bize ya, yuh. Gerçekten yuh. Yani bu kadar mı dolandırılıyoruz? Bu kadar mı bir şeyler yanlış gidiyor? Veyahut insanlar hırsız değilse de vatan haini. Bu vatanı yok etmek için bu şekilde çalışıyor. O tohum yasası, şusu busu falan filan. Neyse girmeyelim oraya. <laughs> Onlara girdikçe bana da geliyorlar.
Yani bütünün hayrı için çalışıyorsak bizim ayrışmamamız lazım. Sen kardeşim öze kavuşmak için öyle bir yol, yani dindar bir yol izleyebilirsin. Ben bambaşka bir yol izleyebilirim. Allah'a varmanın aldığın nefes kadar yolu vardır. Neyse buralar başka ama bununla ilgili biz şu an bu planetteyiz, bu dünyadayız, bir vatanımız var. Ha, bu vatanın, önce bu vatanın sonra bu dünyanın iyi olması gerekiyor. Hani vatanı bırak, vatanın çok iyi, dünya batıyor, biz de batarız. Yani bütünün hayrı dediğimiz de bu. Önce biz vatanı, bütünü düşünmüyorsak zaten biz oranın vatandaşı olarak işte şu an yaşadıklarımıza müstahakız. Müstahak. Yani dünya da böyle. Sadece kendi vatanını düşünüyor da başka ülkeleri düşünmüyorsan bir müddet sonra gene olacağı aynı. Dünyadaki çevreyi düşünmüyorsan, toprağı, denizi, havayı, suyu bozuyorsan işte görüyorsunuz dört elementin bize neler yaşattığını. Seller, depremler, afetler, yangınlar, mikrop, nefes alamama, insanlar maskeli dolaşıyor her yerde. Yani bütün millet nefes alamıyor, maskeyle dolaşıyor. Hepten korktular. Yani 2-3 senedir hakikaten maske falan taktığım yok. Hani bu kötü bir örnek mi olur bilmiyorum ama benim yaptığım tek şey kendi bağışıklık sistemimi güçlü tutmaya çalışmak. Kendi bedenime iyi bakmak. Birileri hastaysa da yanına gitmiyorum yani. Ama durup dururken etrafta da maske takıp dolaşmıyorum. Ondan sonra biz ne hale geleceğiz? Yani iyice zaten korkmamamız da lazım. Yani akılla her şeyi çözmemiz gerekiyor, korkarak değil. Her neyse buralara da girmeyelim. Dolayısıyla biz dünyanın bütününü bozduğumuz takdirde işte yaşadığımız olaylar dünyasal olarak da bu her yerde bir sarsılıyor yani. Tüm dünyayı sarsıyor doğa. Bu kanunlar sarsıyor. Biz bu sistemleri bilmiyorsak, uygulayamıyorsak, ters gidiyorsa bir şeyler sarsıyor. Şimdi gelelim, Türkiye'yi böldük. Kardeşim parti diyorsun. Partinin içinde öyle. Mesela AKP'de fazla bölünmüşlük görmüyorum. Neden? Çünkü orada biat sistemi var. Padişah gibi tek adam tarafından gidiyor. Doğru mu? Rezalet, yanlış. Öbür türlü o daha iyi. Yani tek adamın, biz o devirleri, o bilinci, padişahlık zamanını geçtik. Öyle bir bilinç yok artık. Demokrasi var, insan hakları var, hukuk var, adalet var. Bunlar olmalı insanlığa zaten ulaşabilmemiz, yüksek bilince çıkmamız için. Onlar çok geride kaldı ama hala o bilinçte olan insanların getirmiş olduğu maalesef böyle bir durum var. Ve bunlarla da bu durumu da daha önce yaptığım gibi bir sahtekarlar, Yani dindar mindar değil, sahtekarlar. İki, tamahkarlar var. Müthiş paralar götüren bir grup var. Müthiş paralar götürüyor. Senin aldığın ihaleyi de elinden alıyorlar. Yani bunları biz çok yaşadık. Belirli şekilde giden sahtekar, tamahkarlar. Bir de kocaman aptallar grubu var. Ben o aptallara esas şaşıyorum. Açlar açıklar, zavallılar ama böyle işte bir şekilde koyun gibi demek de istemiyorum. Yani koyunun o kendi özel yapısıdır yani. Sana ne diyeyim ben bilmiyorum. İşte cehalet, cahil koyundan beterdir yani. Her neyse. Bunlar peki değilsin, aydınsın. Abi bir arada olsanıza ya, bu ne menfaattir? Bu ne menfaat? Yani partiler arası ben oldum, sen oldun, öbürü ben. Belediye başkanı ya, belediye başkanı. Yani çok özür dilerim. Ama bir insanın ben şahsen belediye başkanı olmam için çok büyük bir fedakarlık yapmam lazım. Bana yalvarmaları lazım. Yani ne diye uğraşayım ben belediyeyle? Yani sular, çöpler, bilmem neler, yollar, işte şey, bütün bunlarla uğraşabilmek için bu işi cidden bilen biri gerekiyor. Ha bir bakıyorsun beyin cerrahı bilmem kim belediye başkanı adayı. Neden? Neden oluyorsun? Sen ne anlarsın belediyeden? Sonra beyin cerrahı olmuşsun, o kadar okumuşsun, git işini yap. Buradan demek ki bir beklentim var. Bambaşka bir beklentim var o belediye için değil. Çünkü belediyeye senin verebileceğin bir şey yok. Belediyenin beyni yok ki cerrahlık yapasın orada, ameliyat edesin belediyeyi. Yani hakikaten <laughs> sinirleniyorum. Yani böylesi bunları gördüğüm zaman, ya daha önce de örnek vermiştim, MHP'den miydi neydi, MHP'yi de hiç sevmem ama seneler önce bir adamcağız çıkmıştı. Yani şehircilik planlaması okumuş kişiler. Yani bu kişilerin belediyeyle ilgilenmesi lazım. Yol nasıl olur, ondan sonra kalıyoruz işte. Diyorum ya, Ataköy'deyim, Bakırköy'e çıkmak için hele hafta sonları yahu bir dakikalık yolu yarım saatte gidiyorum. Yollar mollar hiç birbirine girmiş hepsi. Yol yok yani. Bunları doğru dürüst yapan birileri olmalı. Ha yo, belediyeye gelen menfaatini düşünüyor. Herkes fakir geliyor, işte saraylar yapıyor, saraylarda oturuyor. Ya kardeşim sen yerde yemek yiyen biriydin, yani küçümsemek için demiyorum ama nereden geldi bu para? Bize niye gelmiyor da sana geliyor? Böyle bir para havadan düşmüyor. Evet, çalışıyorsun, ediyorsun. Refah, ferah bir hayat yaşıyorsun. Evlatlarını ona göre yetiştiriyorsun. Allah'a şükür. Ama böyle akmıyor saraylar yapacağım, bilmem neler yapacağım falan filan. Yani bütün bunlar bütünün hayrına değil.
Bütünün hayrı çok önemlidir. Buralarda bunları yaşayıp da bütünün hayrına bir şey yapıyorum, Allah için ne yaptım dediğin zaman, abi ben senin kıldığın namaza da şimdi yani ne bileyim ne diyeyim bilmiyorum. <laughs> Veya bilmem neye de hiç Allah dediğimiz o sistemin bunlara ihtiyacı yok kardeşim. Bunun sana ihtiyacı var, seni adam ediyorsa, senin farkındalığını açıyorsa senin ihtiyacın var. Senin öyledir, benim böyledir, öbürünün başkadır. Herkesin farklıdır. Biri namaz kılar, biri meditasyon yapar, biri ağaçta sarmaş dolaş olur, o doğayı hisseder. Her şey, herkesin yolu farklıdır. Ama bunlar senin içindir. Bütünün hayrı için. Vatan için ne yapıyorsun? Tarım için ne yapıyorsun? Sistemle oynuyorlarsa, değiştiriliyorsa buna karşı çıkıyor musun? Ya Fransa'da bütün millet bütün tarım için ayaklanıyor. Öbürü Yunanistan'da mı nerede, yani haberlerde gördüm, ülkenin birindeydi. Siz daha dikkatli dinlemişsinizdir. Özel üniversite açılacak diye herkes ayaklandı ve mani oluyorlar. Biz neye mani oluyoruz? Hiçbir şey. İşte hep anlatırım, zamanında tohum yasasına mani olmak için broşürler yazdırıp dağıtıp falan. Ya benim gibi arkadaşlarım bir teki bile doğru dürüst okumadı. Peki ne yapmalıyız Bihin demedi. Yapıyorduk da toplanıp bir sürü protestolar yaptık. Al işte şimdi ay bilmem ne ne kadar pahalı, sen bakıyor musun bu burada mı ucuz mu? Bakmıyorum, alıyorum. Ne yapayım yani? Zamanında bu böyle olmasın diye çalıştım ama ben hayatımı o mu ucuz bu mu ucuz hangisini alayım diye geçirmek için bu yaşa gelmedim. Bu yaşımı da böyle geçiremem. Ha eğer sen bakıyorsan zamanında ona değil, o tohum yasası neden geliyor, nasıl karşı çıkabiliriz diye ona bakmalıydın. Anlatabiliyor muyum? Bütün bunları yapmadığımız zaman işte bütünün hayrı için ne yapıyorum? Bütünün hayrı için, Allah için dediğimiz olaylar budur. Çünkü Allah dediğimiz şey bütündür zaten, her şeydir. Onun dışında hiçbir şey yok. Bunu idrak etmemiz gerekiyor ve onun müthiş bir sistemi var. Bütünün dışına çıktığında hep vücudumuzdan örnek veriyorum işte vücudumuz. Mesela böbrek diyebilir mi ki ben en iyi organ olayım, ben büyüyeyim, ben pırıl pırıl olayım, kalp ölürse ölsün. Kalp öldüğünde ne oluyor? Hepimiz ölüyoruz. Bütün ölüyor çünkü. Bir şeyin yok olması bütünün yok olmasıdır. Dolayısıyla lütfen hangi topluluktaysak, bu bir siyaset olabilir, bir şirket olabilir, ülke olabilir ve dünya için ve ondan sonra evren için.
Çok daha bütünü kapsayacak kadar düşünerek her şeyin hayrına, yani hiçbir şeye zarar vermeden ve daha fazla nasıl fayda verebilirim, neyin ucundan tutabilirim diye bir şeyler yapmamız gerekiyor. Önce farkındalık. Eğer belirli bir şeyimiz varsa çocukların okutulması, çocukların burs parası için eksik olmasın çalışan birçok kişi var. Hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama öyle bir sistem gelmeli ki aslında bu çocukların yani bu paralara ihtiyacı olmamalı. Ya hakikaten fakir kimse kalmamalı. Aç kimse kalmamalı. Aç ülkelerde savaş zaten olmamalı. Neden savaşıyoruz? Yani insan olarak düşündüğün zaman gidip bunlara, bu eğitimleri, bunları yok edenler de bütün bunları yaşayacaklar. Ülke olarak da yaşayacaklar. Onlara karar veren o insanlar da yaşayacak bunu. O kadar çok kişi görüyorsun ki kendisi müthiş, zengin şu bu ama ya eşinden, ya evladından, ya şundan, ya çocuğundan, ya anasından, ya babasından veya kendi bedeninden bir şekilde bunların cezasını çekiyor. Ve genetik olarak daha ilerideki çocuklara bırakıyor. Ha o çocukların günahı var, ne var günahı derseniz ben de bunu çok düşünmüş ve araştırmıştım. Şöyle, zaten onun çocuğu da o deneyimi yaşaması gereken bir ruh olarak geliyor. Öyle bir ruh geliyor ve onları yaşıyor. Durup dururken tekamül etmiş bir ruh öyle bir anne babaya gelmiyor zaten. Seçmiyor. Onlar ayrı konular. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, her birimiz her gün Allah için ne yapıyoruz? Bütünün hayrına ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyorsak sokak hayvanlarına, çevreye, bir ağaca su veriyor muyuz? Evimizdeki çiçekleri susuz bıraktığımız oluyor mu? Hiçbir şeyi ihmal etmeyelim. Yavrularımızı yetiştirirken vatana, millete, dünyaya hayırlı evlatlar yetiştirebiliyor muyuz? Etrafa ilk önce kendimize bakmamız gerekiyor ki dünyaya, etrafa, bütüne hayırlı enerji, güzel enerji gönderebilelim. Enerjiyi bozmayalım. Bizim gönderdiğimiz negatif enerjiler dünyadaki şiddeti ve dolayısıyla savaşları, yok oluşu arttırıyor. Onun için hiçbir şey yapamıyorsan etrafa güzel enerji gönderecek bir şekle gir. Pozitif düşün.
Güzel sevgi enerjisi, neşe yay etrafına. Söylediğim böyle hastalık hastası insanlar görüp duruyorum. Devamlı hastalıktan bahsediyorlar. Onlar bunlar şunlar, ya bir kurtul bir kurtul. Bütün bedenini sağlıklı, mutlu, genç bir hale getirmek elimizde. Daha da olacak. İnanır mısınız? Yaşlanmak bile bir hastalık gibi görülecek. Aa, hastalandı derler ya, aa yaşlandı denilecek hale gelecek çok yakında. Bu hep bahsettiğim telomerleri uzatacak olan, yani o proteinler şu an Japonya'da ilaç haline getirildi. Protein olarak verilmeye, gönderilmeye başlandı. Henüz buraya gelmedi sanırım. Yani ben burada henüz görmedim ama çok yakında buraya da gelecektir. Onun haricinde de ilk önce beyin verilerimizi değiştirmemiz gerekiyor. İnançlarımızı. Yani evet, ben beynimle bütün bedenime hükmedebilir ve hücrelerimi yenileyebilirim. Evet, benim ruhum beynime efendi olabilir. Ve dolayısıyla beynimin içindeki, yani duygular, zihin, şu bu, bütün onları saf bilinçle, saf akılla idare edebilirim. Bütün bunlara inanarak, bütün her şeyi değiştirmek elimizde. Bunlar üzerine çalışalım lütfen. Şu an bunlarla ilgili müthiş bilgiler var. Her yerden akıyor. Bunları alalım. Bütünün hayrına ne yaptığımızı görelim. Öyle sadece Allah için ne yaptım, bütünün hayrı diye bilinçsiz olarak kullanmayalım bu kelimeleri. Kendimize de bakalım. Bu cümleyi söylerken gerçekten bugün ben ne yaptım? Çünkü bütünün hayrına yaptığım her şey aynı zamanda kendi hayrım oluyor. Kendi hayrım ne zaman oluyor? Egoyla düşündüğüm zaman. Yoksa zaten sen de o bütünün içindesin. Onun dışında bir şey değiliz. Yaptığımız her kötülük de başkalarına, kendimize, yani o bütüne yaptığımız kötülüktür. Dolayısıyla en son dediğim gibi muhakkak hiçbir şey yapmıyorsak evrenin enerjisini düzeltmek ve bu savaşları durdurup cehennemi cennete çevirebilecek o pozitif enerjiyi etrafa yayalım. Çünkü herkesin yaydığı enerjiyle dünya o enerji içerisinde onun şartlarında yaşıyor. Evet sevgili arkadaşlar, sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın.